Acaba bugün ne yapsam?
Konuşamadım. 2 saniye bir daha
Öf, ne yapsam düşünüyorum, düşünüyorum.
verdim. Hocam lütfen benim kanalıma abone olduğun zaman videomda ismin ekranda çıkıyor.
Dışarıya bakayım.
Evet dostlarım, şu anda Türk Herobrine sunucusundayım.
Bakalım.
Türk Herobrine artık hepiniz zaten tanıyorsunuz. Ve her videolarımıza geliyor, troll videolarımıza geliyor. İlk videomuzu artık da biliyorsunuz.
Ana ayakkabı takmamışım, neyse.
Türk Herobrine'in sunucusu olacak.
Beyler ne yapıyorsunuz?
Hey, you pushing me?
Şimdi bakın dostlarım, evine gizli bir şekilde gece geçirmek istiyorum.
Ever wear them shoes again. Okay, man, do me a favor. Get out of here.
Şu anda bu Türk Herobrine
Bak bir şey demiyorlar.
Suge wanna what?
dostlarım orada duyumlara göre Türk Herobrine bir
Bir şey de lan.
bir yerde izledim.
You just a bitch.
Evinin nerede olduğunu bilmiyorum. Ve ayrıca Türk Herobrine şu anda benim bu sunucuya girdiğini göremez. Çünkü ben kendimi gizledim. Sunucusuna girdim ve şu anda Türk Herobrine sunucusunda hiçbir şey anlatıyor. Artık nerede ne yapıyor bilmiyorum. İşte bu yüzden dostlarım bizim bunu öğrenmemiz gerekiyor. Evini kurduğu modlar sayesinde, eklentiler sayesinde burada birazdan çok fazla eşya bulacağız. Ve şunu söyleyeyim, Türk Herobrine izliyorsun biliyorum.
Evet. İçeriye en baştan girdim.
Bak şu anda izlediğini biliyorum. Bu videoyu izliyorsun, sana tavsiyem sunucuna lütfen böyle bir güvenlik modları falan koy.
En iyisi şuradaki şeyi alayım.
Çünkü bakın dostlarım, adamın sunucusuna eriştim ve her bütün modları kullanabildim.
Aldım. Buna bir sporlar yapayım.
Öyle modlar kurdum ki dostlarım, öyle şeyler yapacağız ki kafanız feleği şaşacak yani.
Hadi bakalım.
Bakın öncelikle mesela şununla başlayalım.
Al.
Türk Herobrine'in evinde bir gece geçirmek için dostlarım tabii ki de benim bazı eşyalara ihtiyacım var. Çünkü bakın karakterim hayvan gibi büyük ve küçülmem gerekiyor. Blokların arasına girmem gerekiyor falan filan falan filan. Bunları neyle yapacağız dostlarım? Onu da şimdi size göstereceğim. Bakın dostlarım, şimdi direktman bir tane tuşum var, tamam mı? Tuşa basıyorum, bastım. Aynen bakın items being transferred yazısı geldi dostlarım. Şu anda bunu Türk Herobrine göremiyor. Direktman bakın bu yazı geldi, yani itemleri aktarılıyor, koordinat veriyor şu anda. Burada dedi ki eksi 254 64 eksi 306'ymışız. Ama düştü bakın, platform düştü dostlarım. Bunu daha önceki troll videolarımı hatırlarsınız diye düşünüyorum.
Hadi.
Yani böyle platformlar düşüyor ve platformların içerisinde dostlarım eşyalar oluyor. Bakın troll videomuzda Türk Herobrine'in evinde gece geçireceğimiz videoda nasıl itemler kullanacakmışız.
Of of.
Bakın şimdi bu bloğun içerisinde dostlarım sandığım, aynen sandığım burada bakın. Sandığı açıyorum ve görmüş olduğunuz gibi troll yapmayı çok özledim dostlarım. Vallahi çok özledim ya.
Öf.
Bobby'nin sunucusunda artık troll pek fazla yapamıyorum.
Hadi bakalım.
Dostlarım şu anda üzgün. Ama bugün Bobby bana yardım edebilir, onu da söyleyeyim bakın. Çünkü gerçekten Bobby'yle bayağı sorunlar yaşıyoruz.
Tamam.
Problemler yaşıyoruz. O yüzden Bobby'yi trolleyemiyorum. Ben dedim ki dostlarım Türk Herobrine sunucusunda
Ah tamam.
Where's that whole ass system up?
yani trollemek değil aslında. Evinde gizli gizli bir gece geçirelim.
Hava ne güzel olmuş.
Ve şu anda sandığımda dostlarım birden fazla eşya görüyorsunuz. Bu eşyaları hatırlayanlarınız vardır.
Hadi bakalım.
Bakın dostlarım, öncelikle bu Diamond Chisel eşyası tıkladığım zaman küçük küçük blokları kırmama yarıyor.
Geçeyim şuraya. Evet.
Şu anda ekranda bakın örneğini görüyorsunuz.
This music is like white lightning.
Daha önce Bobby'nin evinde bir gece geçirme videosunda bu eşyayı kullanmıştım.
You can never have enough.
Böyle blokları küçük küçük kırıp içine girebiliyordum. Şu an ekranda görüyorsunuz. Bu item o işe yarıyor. Taser var. Bak bu Taser'ı dostlarım daha önceki Bobby'yle yaptığımız Beraz videolarında kullanıyordum. Birçok videoda kullanıyordum. Bu Taser dostlarım oyuncuyu yamultuyor.
No. İşte oldu.
Kafayı yiyor yani. O işe yarıyor. Bu acil durumlarda kullanacağımız bir şey olacak.
Hadi.
Türk Herobrine evine gittiğimiz zaman dostlarım eğer bizi fark ederse Taser'ın onun kafasına sıkacağız ve ondan sonra dostlarım kafayı yiyecek ve bizi göremeyecek. Burada tabii ki de Bonan'ın en ünlü modlarından bir tanesi olan Mob Picker modumuz var dostlarım. Mob Picker'da aynı şekilde acil durumlarda Türk Herobrine'i envanterime alabilmemi sağlayacak dostlarım. Bakın burada Locator Machine diye bir şey var. Bu çok enteresan bir şey. Birazdan bunu kullanacağım.
Evet geldim.
Burada büyük küçülme eşyalarım var dostlarım. Bunları büyütüp küçülebiliyorum.
Dışarıya çıkalım.
Biliyorsunuz ve burada iksirlerim var. Bu iksiri dostlarım bir oyuncu attığım zaman kafayı yiyor.
Bunu da acil durumlarda kullanacağız. Onun dışında bakın light var. Şimşek uçuyor.
Of of, keşke bisiklet olmasa, neyse.
Kullanamıyoruz. Şimşek falan çarpıyoruz. Burada bir tane dostlarım yine silah var.
Komşumun bisikletini falan alırım.
Machine pistol diye. Bakın burada stun gun var. Bakın bu stun gun'ı benim eski takipçilerim hatırlayacaklardır. Bobby'yi trollediğim bir Manhunt videosunda dostlarım Bobby'yi bu eşya sayesinde bayıltmıştım. Bu eşya 5 dakika boyunca bayıltabiliyor.
Komşumda falan var mıdır acaba?
Her şey bu silahla başlamıştı dostlarım. İlk yaptığımız modlar. O yüzden bu silahın benim için yeri ayrı. Ve burada ise dostlarım kırmızı bombalarımız var.
Öf.
Bakın burada hiçbir şey yazmadım. Türk haberleri fark etmez yoksa video iptal.
Rider'ın maçı.
O yüzden hızlı bir şekilde gitmem lazım dostlarım. Bunları alacağım bakın. Yani şu anda başlangıç koordinatlarımdayım ve Türk Herobrine'in nerede olduğunu bilmiyorum.
You are such a dick.
Çünkü yok yani dostlarım, yani ben şu anda sunucuda da gözükmüyor.
Küreği alayım.
Chat'e bir şey yazarsam da benim sunucuya girdiğimi anlar.
Neyse.
Troll iptal olur.
If Leo Leo arrests me one more time,
O yüzden bizim başka bir yol bulmamız gerekiyor. Yani Türk Herobrine'in evini bulmamız lazım. Onun evine girebilmemiz için gizli bir şekilde ve onu trolleyebilmemiz için.
Hadi bakalım.
Bunun için ben şöyle bir şey düşündüm.
Kazma yokmuş.
Bakın onu şimdi size göstereceğim. Bu modu da güzel bir şekilde ayarladık. Bakın dostlarım burada Locator Machine diye bir şey var. Bu item yere koyuyorum. Bu item dostlarım Türk Herobrine'i benim kendi yerimin belli ettirmemiz lazım.
Hadi bakalım.
Onu gizli bir şekilde yapacağım. Nasıl olacak? İzleyin şimdi. Bakın şalterim var. Şalteri bir takıyorum dostlarım. Bakın nereye takıyorum şalteri? Bakacağım. Tamam şurada koydum. Şalteri takıyorum. Tamam siyah bölge. Şalteri taktıktan sonra şimdi bakın bunu çekeceğim. İzleyin.
Evet.
Let's go! Bakın bir anda garip bir şey çıktı bak. Find me dostlarım. Sohbette şu anda görmüş olduğunuz gibi bul beni ve koordinat yazıyor. Şu anda bakın bu şalteri çektiğim bölgenin koordinatı sohbette yazıyor. Ve sarı bir şekilde find me yazıyor.
Hadi.
Yani şu anda biz Türk Herobrine'e dostlarım. Allah yazdı. Allah yazdı. Ne oluyor lan, kimsin yazdı. Eee Türk Herobrine. Sıra sana gelmeyecek sandım. Sıra sana geldi dostum. Dostlarım bakın şu anda direkt ben yerimi belli ettim. Yani şu an koordinatı belli ettim. Hatta bir yapacağım. İzleyin bekleyin bir daha yapacağım. Bastım. Yine oldu, bir dakika yine oldu. Bak yine dostlarım koordinat geldi, gördünüz mü? Eksi 254 64 eksi 304. Bakın bu sohbette yazan koordinat benim yok olduğum koordinat büyük ihtimalle. Şu anda Türk Herobrine'e dostlarım kendi olduğum bölgenin koordinatını belli ettim.
Oh yeah.
Bak yine yazdı, bekle geliyorum. Allah bekle geliyorum.
These rap fools be needing
Allah dostlarım bekle geliyorum.
Hadi.
bodyguards, huh?
Şalteri küçülüyor. Bekleyin küçülelim dostlarım. Küçüldüm şu anda. Küçüldü oldu. Tamam. Şuraya küçüldüm dostlarım. Bekleyin. Şuraya saklanacağım dostlarım. Bunu yapmamın sebebini biliyor musunuz?
Hey, this that fire.
Çünkü Herobrine buraya gelecek, tamam mı?
Oldu. Ah.
Geldikten sonra dostlarım benim koordinatı gelecek. Bundan sonra büyük ihtimalle tekrardan neredeyse olaya geri dönecek. Yani o yüzden onun kendi bölgede bulacağız.
This shit, move.
Amacım bunu yapmak. Ve galiba kendime başarılı
Ah, tamam, annemden kaçmam izin.
Biliyorum abi.
Annem beni fark etmeden kaçmam. O mutfakta yemek yapıyordu.
Dostlarım şu anda küçük onu göremem yani. Şu anda bayağı küçük olduğum için onu görememe ihtimalim var.
Ve evden kaçtım.
Dostlarım büyük olan dostlarım Allah bilir. Yerimi belli edeceğim. Yemin ediyorum nereden geldiğini de şu an bilmiyorum ya dostlarım.
Sokaktan çıkma diyordu. Hatta buradan giriyor.
Ne yapayım biliyor musun? Bekleyin. Şöyle şuraya bir geçeyim ben.
O da görmedi.
Şuraya bir geçtim. Zaten arkam dostlarım arkamdan gelirse görürüm. Şu tarafa bakacağım. Buradan da görebilirim. Bir de şuraya bir tane kamera var dostlarım.
Çünkü sadece de şurada kamera var.
Bekleyeceğim dostlarım. Bu taraftan geleceğini bilmiyoruz.
Ayrılın.
O yüzden çok tetikte olmamız gerekiyor.
Sadece de
Out of my way.
Belli olmamız. Nereden gelecek bilmiyorum ama gelirse ve tekrardan sonra giderse onu takip edeceğiz.
şurada kamera vardı. Orada var dedim yanlışlıkla. Şurada kamera vardı.
Gördüğünüz gibi dostlarım. Kameramızı koyacağız.
Oradan da şey falan yapamam.
Bir tane
Hey, you think you hard? This ain't gonna be pretty. Hey, come on, CJ.
Geldi, galiba geldi. Galiba geldi. Zaten o olmakla beraber dostlarım galiba dostlarım ben gördüm. Vallahi geldi lan. Dostlarım trolü.
Got a fucking problem with me?
Şu anda galiba geldi. Yemin ediyorum galiba geldi. Bir dakika buraya Nereye gitti? Orada bir kırmızı mum çöktü. Dostlarım eminim. Türk Herobrine'de o.
Fuck this, huh?
Ne?
You lost the will to live yet?
Orada duruyor dostlarım.
Öf.
Eğer beni görür gibi olursa direkt küçülürüm. Orada vallahi gelmiş dostlarım, orada geldi. Geldi, yemin ediyorum geldi. Başardık. Aa! Benim locator şalteri çekti, bir dakika ona bakıyor şu anda bakın. Şu anda büyük ihtimalle lan inek git benim yerimi belli edeceksin. İnek de bana bakıyor oradan. Dostlarım şu anda Türk Herobrine sunucusunda birisinin olduğunu %100 fark etti. Ama şu anda tamam mı sevgili sen de beni göremiyor dostlarım. Allah bak orada dostlarım orada. Vallahi orada inek benim yerimi belli edecek.
Evet.
İneğin ağzına vuracağım şimdi. Bakın orada dostlarım.
Bir de burada da kamera var.
İneğin orada bak oraya bakıyor. Oradaki locator machine'imin şalteri çekti. Şimdi ise bakın platformumu inceliyor dostlarım. Bekle oğlum. Türk Herobrine.
I'm about to lock up on this fool.
Artık bu arada tüm dünyayı trolleyecek. Türk Herobrine!
Burada da kamera var.
Buraya bak lan. Ama dostlarım bakıyor.
Mesela şimdi gördü.
Bak size bakın. Dostlarım Bobby'nin de oldu.
Gelmeyi söylüyor. Telefonu öyle bir çağrı aldım.
You spent clothes money on
Bakın ne yaptı? Bir dakika. Ben Türk Herobrine dedi dostlarım. Ses de eklemiş. Oyuna ses de eklemiş. Ulan sen küçük Bobby misin? Dostlarım Bobby Allah dur görecek. Sonra bir şey yazdı. Ben Türk Herobrine, benden kork, kimsin sen, adam mısın? Ulan sen adam mısın lan Türk Herobrine? Dostlarım bakın bir de ne yazıyor sohbete. Ben Türk Herobrine, benden kork, kimsin sen, adam mısın yazıyor. Oğlum videonun sonunda kim adammış kim değilmiş göreceğim dostlarım. Çıldıracağım ya. Dostlarım hala orada, hala orada dostlarım. Bütün blok takip ediyor. Dostlarım bakın blok amacı şey belli bunun. Allah platformumu kırıyor. O görmez kazma dostlarım platformumu kırıyor. Bunun amacı dostlarım ne biliyor musunuz? Onun tekrardan kendi evine, kendi bölgesine dönmesi. Şu anda bunun için locator machine'i sayesinde.
your mama.
Dostlarım
Time not long ago when people wore pajamas and lived life slow.
yani şu anda sunucuda birisinin olduğunu anladı. Ve bakın dostlarım Türk
420.
patronun IP'si vardı ve patrondan öğrendim IP'yi, direktman modlarımı kurup sunucuya girdim. Lan bütün platformumu kırdı oğlum. Platformumdan da istedim. Niye kırıyorsun onu?
Evet. Oldu.
Dostlarım ama evine doğru gider. Onun arkasından küçülerek takip edeceğim. Gidiyor mu? Onlar lan locator makinemi de kırıyor dostlarım. Lan bari onu kırma dur. Dostlarım onu da kırıyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu an her şey dostlarım plana göre ilerliyor.
Evet.
Her şey plana göre ilerliyor.
Tamam.
Hiçbir sıkıntı yok.
Tamam.
Türk Herobrine çok merak ediyorum.
You spent clothes money on crack, huh?
Siz de merak ediyorum.
Come on, fight then.
Hala çarpıyor. Ulan bunları nasıl öğrendin dostlarım yapmayı? Bu arada küçük efsane oldu.
You won't be needing this now.
Ona gidiyordu. Gidiyor.
Lucifer Gumdrop.
Gidiyor, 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 gidiyor.
Did you see that?
Tamam.
Dostlarım beni görmemesi gerekiyor. Bakın o önemli, beni görmemesi.
Buradan kaçtığımı da göremez.
O yüzden eğer görecek gibi olursam direkt dostlarım küçüleceğim.
Şuradan gizlice de kaçayım ben.
Şimdi
Hadi bakalım. Kaçalım.
görüyordu. Dostlarım az kalsın görünüyordu. Var ya bir arkasına dönerek oğlum, yemin ediyorum altıma yaptım.
Shit too nice to be a hoe.
Acaba görmüş müdür? Sanmıyorum. Direkt dostlarım reflekslerimi kullanıp direktman küçüldüm. Var ya yemin ediyorum dostlarım az kalsın yerimiz belli olacaktı.
Oh, oh.
Bir anda arkasına döndü, çıldıracağım.
Ain't she the one?
Bir anda döndü.
Evet oldu.
Şu an görmesinin imkanı yok dostlarım. Ne yazdı? Ben Türk Allah'ın bana savur ver.
Oh.
Dostlarım Türk Herobrine çok garip konuşuyor şu anda. Ben Türk Herobrine Allah'ın bana savur. Oğlum senin Türk Herobrine olduğu isminden belli zaten. Niye biraz sohbete yazıyorsun? Dostlarım direkt otomatik alemden yapıyor burada.
Get swallowed too.
Burada mı? Dostlarım herhalde buraya doğru bakıyor.
Evet oldu.
Buraya doğru bakacak.
Beni buradan göremez.
Peşinde beni görmesi gerekiyor.
Ve kaçtım. Evet.
İzliyor. Allah'ın bana savur.
Oh. Bizim ailemiz hırsız olduğu için araba çalacağım.
Nereye gidiyor? Dostlarım ya gizlenirse, ya beni görürse ve trollerse Şu anda çok arkadaşlar. Hiçbir hareketler sergiliyor. Sanırım bir etrafta bir şey var. O yüzden etrafa bakmaya devam edeceğim. Ama etrafta gözükmüyor dostlarım. Bu nereye gitti ki bu manyak o? Bir dakika orada bir şey. Dostlarım evi bulduk. Orada. Evi bulduk. Evi bulduk. Bulduk. Lan çok merak ediyordum. Bir dakika dostlarım. Tekrar ben de evini buldum. Ananı avradını. Şuraya bakın nasıl ev yapmış.
Oh, man, thanks for that.
Allah.
Dostlarım herhalde. Adam hala yapmış dostlarım.
Evet.
Adam da yapmış. Manyak mısın bu? Tamam bekleyin. Sakin olun.
Hadi bakalım.
Dostlarım. Bakın şimdi ev çok açıkta, tamam mı?
You little punk.
Çok büyük sıkıntı var. Bir dakika, bir dakika.
Hey, what's up, homie?
Kafasında birisi var.
Destroy my life again.
Olamaz ya.
Let me at the bastard.
Ne oldu dostlarım? Ne oldu? Dostlarım.
You hit me, punk.
Kafası Herobrine koymadı. Ne yapmış bu manyak? Kafası Herobrine koymuş. Yemin ediyorum kafası Herobrine koymuş. Aa bak burada kesin mayın patlamış. Dostlarım kapatmam. Bir dakika bekleyin. Oğlum kafesinde Herobrine var. Bu gerçek oyuncu değildir diye düşünüyorum. Yani entity gibi bir şey koymuş oraya. Bakın beni görecek, yemin ederim.
Hadi evet.
Dostlarım onu çok belli oluyor. Bekle şuradan gireyim. Bakın dostlarım şu anda oraya oldukça zoomladık.
De buraya girdim.
Bakın tam o kafesin içinde garip bir Herobrine gibi bir şey var dostlarım. Bu ne yapmış lan buraya? Oraya bir kafes yapmış ve kafesin içine Herobrine koymuş dostlarım.
Evet hadi. 1, 2, 3.
Evine böyle Türk bayrağı var. Bir dakika ev çok açıkta ama dostlarım ev felaket açıkta. Benim eve gizli bir şekilde girmem lazım. Yani direktman buradan bodoslama girersem o da
Yeah, bloody marvelous. Better bloody believe it.
Ne? Dostlarım bastım.
I'll eat my way out of here if I have to.
Evet.
Dostlarım direkt bastım.
1, 2, 3.
Şuraya ben şarkı
Hayır, çıkamadım.
Allah! Lan! Manyak bu dostlarım dostlarım. Aa dışarı çıktı. Dostlarım dışarı çıktı.
Damn crash always around the hood.
Dostlarım dostlarım dostlarım. Orada kafasına bastım.
Yeah, thanks, homie.
Hadi hadi.
Dostlarım vallahi manyak.
Raise up out of here, Effers. Raise up.
Hayır hayır, bağmalar bağmalar.
Bu şekilde buradan direkt eve girebilirim. Bakın şu anda şuraya yok gözüküyor. Hala mı zıplıyor? Hala zıplıyor. Ben Türkiye'yi ben seni bulacağım, seni madam yapacağım. Görelim bakalım kim kimin madam yapıyor. Türkiye ben. Öyle söylemekle kalır kardeşim benim. Göstereceksin, öyle söylemekle olmuyor dostlarım. Şu anda bakın.
Hadi hadi.
Şuraya geliyor. O geçiyor şu anda burada. Hep konuşuyorlardı böyle. Benim manyak oyun var falan filan diyordu Türkiye ben. Evini buldum. Evini evde dostlarım.
Out.
Hayır.
Yayınlarından bana
Olamaz, boşuna önde yaptım. Hadi kaç kaç. Hadi hadi. Evet.
Akşam da oldu.
You just can't argue with Depeche.
Buraya bir köprü yapacağım. Hızlı bir şekilde. Köprüyü yapayım.
Evet, oldu.
Yukarıya yukarıya yukarıya. Oğlum her tarafı mayın döşemiş. Ne yapıyorsun ben ya? Buraya mayın döşemiş dostlarım. Oh! Bakın dostlarım, Türk Herobrine kafesin önünde. Kafesin önünde. Burada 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 burada. Burada. Ne yapıyor lan bu? Oh!
Evet.
Dostlarım. Bakın Herobrine dışarıya saldı.
Evime de geldim.
Kafesin içindeki bakın Herobrine dışarıya saldı ve ondan sonra Herobrine galiba.
Bugün çok kısa bir gün oldu.
Bir dakika, burada kafes tuzakları da var.
Çok uykum geldi.
Dostlarım bakın o normal Herobrine'ı kafesten dışarıya çıkardı. Nasıl yaptı bilmiyorum. Ondan sonra Herobrine... Allah! Allah! Allah geliyor. Ananı, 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 ananı. Kaç, kaç. Dostlarım Herobrine dışarıya saldı. Kafesteki Herobrine dışarıya saldı. Kafesteki Herobrine dışarıya saldı. Dışarıya saldı. Bütün mayınlar patlıyor. Bütün mayınlar patlıyor. Bakın etraftaki bütün mayınları patlatıyor. Niye böyle bir şey yapıyor bilmiyorum şu anda. Oğlum o Herobrine nasıl bir Herobrine? Hangi modu kurmuş ki dostlarım? Çıldıracağım, bir Herobrine modu kurmuş kendi dünyasına. Tamam, şu anda bakın Herobrine dışarıya saldığına göre ben direkt dostlarım bu şekilde eve gideceğim. Direkt bu şekilde eve gideceğim.